Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization 2'nin Bulgaristan bölümünün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce açıklama kısmına bıraktığım Discord sunucumuza gelerek orada beraber sizlerle oyun oynayabiliriz veya da beraber sohbetler edebiliriz arkadaşlar. Veya da siz kendiniz sohbet yerinde başka arkadaşlar edinerek sohbet ederek level kasabilirsiniz. Premium üye olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdi Bulgaristan serimizde en son ne yapmıştık? 98.536 ekonomiyle 0.57 araştırma puanı, yani teknoloji puanı, 717.000 nüfusla bir önceki bölümü kapatmıştık. Bu arada Azerbaycan serisi en yakın zamanda gelecek. Ona biraz ara verdim. Yeni seriler ağırlık olacak. Warband'ı bitirmeye çalışacağım. Şimdi Yunanistan'la sınır halindeyiz. Yunanistan'ı belki bu bölümü alabiliriz. Ya da Sırbistan ya da Bosna Hersek abi. Bunlardan birisini yıkmak zorundayım. Bir tur geçeyim ben be. Zaten İtalya ile Yunanistan şu an savaşıyor. Benim için güzel bir kar amacı bu. İkinci Bulgar kuracağım abi. Kuracağım ama biraz zor. Şu an zaten Türkiye'den almam gereken toprak yok. Sırbistan, Romanya, bir de Yunanistan var. Beni kasacak devletler onlar. Şimdi 3000, 4000'lik gelirim var diyelim. Kısaca yuvarlarsak. Şimdi biraz ilerleyelim şöyle. Bu arada serinin devamı için 80 like limitini geçirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde biraz para basacağım. Ondan sonra savaşa hazırlanacağım. Şimdi Romanya benden erişim izni istiyor. Romanya erişim izni versem. O sırada ben de Yunanistan'a saldırırsam. Bence Yunanistan'dan bayağı toprak koparırım. Şu an çünkü Romanya denizden asker çıkartmakta zorlanıyor. Şeye karşı, Yunanistan'a karşı. Donanma gözüküyor diye biliyorum ben. Hatta burada biraz daha basabilirim abi. Hareket puanım bitti. Şimdi Romanya bana para gönderecek. Diyecek ki lütfen artık topraklarını aç. Ben de kabul edeceğim. Şimdi bu sadece tek isteğim Romanya'nın buraya gelmesi. Tamam, Romanya geldi abi. Ben biraz daha asker basacağım burada. Hemen şimdi ben de alacağım abi. Tamam, ben de alacağım ve alacağım. Ulan kendi toprağımı kaybettim ya. Neyse, oraya gücümüz yetecek herhalde. Benim için şu an zaten İtalya'da giriyor abi Yunanistan. Yunanistan herhalde hiç rahat durmamış.
Şöyle biraz büyüteyim. Tamam, ben burayı almam lazım Romanya'dan önce. Romanya çünkü alırsa biteriz abi. Ki Romanya bence daha önce alacak diyecektim. Almadı abi. Niye? Tamam, Athena da yıkıldı. Şimdi ben sağlam olsun diye askerleri buraya çekeceğim. Bulgaristan'ı korumak amacıyla. Çat erişimimizi istiyormuş. Ha, bu arada Afrika'dan bir sömürge devlet aldım. Paraları bana versin diye abi. Şimdi sen şuraya şu şekilde. <laughs> Askerim yok. Athena'ya vermemem lazım bunlara. Verdik Athena'ya ya. Tamam, Athena'ya verdik. Ben hemen bir barış yapayım abi. Şöyle yapsak. Tamam hadi ver bunları abi sen. Tamam, biraz zaten ilerleyemezdik. Zaten direkt otomatik savaş bitecekti. Fazla toprak alamayacaktım. İşin kötü şeyi İtalya ile Romanya'ya kaldı onun toprakları. Ben kendime biraz pay aldım sadece. Bakalım onlar ne yapacak. Mikrofonu hafif yaklaştırayım abi. Şimdi benim ekonomide biraz oynama oldu sanki. Askerlerimi şuraya çekersem Bosna Hersek sınırına. Oradan biraz ilerlersem bence. 80'lik yerler var. Bunlara asimilasyon yapacağım. Hemen bir asimilasyon yapacağım abi. Şunları kapat. Ben bir aşağı bakmak istiyorum. Evet, benim buraya limana yerleştirdiğim 10.000'lik bir ordum var. Şimdi senin ekonomi kaç abi? 21.000. Bence 10.000 askeri kaldıramaz ya. Bir test yapmak istiyorum ben. Bir savaş ilan et. Zaten araştırma puanı 0.5. Abi gücümüz anca yetti ya. Tamam, aldık. 10.000 asker 20.000'lik o şeye gücü anca yetiyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Buraya askerlerimi geri çekeceğim. Ki asimilasyonu tam bir şekilde <laughs> tamamlayayım. Buradan ben niye toprak aldım hiçbir fikrim yok ama iyi oldu. Sömürsek mi? Yok ya. Ver.
Tamam, Bulgaristan'ı aşağıdan biraz genişletiyoruz. Kimsenin farkına varmadan. Afrika'dan biraz toprak almak iyidir. Şimdi asıl amacımız olan yere gelelim abi. Devlet havası bir level atlatayım, dur şöyle. Nüfus artışına değil de ekonomik artışa verdim. 40.000, 45.000, 50.000. Ekonomimiz bu arada nasıl oldu abi? 125.000 ekonomi, 909.000 nüfusumuz var. Şimdi 179.000 ile aldıktan sonra 1 milyon nüfusa sonunda büyük devletlerin kategorisine çıkacağız abi. Bekle bakayım Bosna. Aa, ne oluyor lan? Macar geldi ya, of. Oğlum hastalıktan ölenler var lan burada. Macaristan'da hastalıktan ölen insan sayısı koronavirüsten 1252. Benden 241 kişi ölmüş. Aa ne güzel lan. Türkiye'de koronavirüs hala yok. Oğlum bende niye? Çin'de vardır. Dur lan, Çin'e bakacağım ben. Ne oluyor oğlum? Yuh ya, Çin bulaştırmış çekilmiş abi kenara. Böyle olsun. Tamam. Şimdi senin ekonomin 32.000. Az önce bir hesap kitap yaptım. 10.000 asker, 600 küsürlük askerle çıktıysak abi oradan. Bence şuradan ben bir son bir kez daha bir ordu basarsam ben bu Bosna Hersek'i alırım. Bunlardan iyi nüfus, iyi şey gelecek abi. O yüzden saldırmak zorundayım. Savaş ilan et. İkinci Bulgar için. Bunu da buraya yapacağım. Tamam. Burada 6000'lik ordusunu feshettik. Men ettik abi oradan hemen. İyi güzel. İlerleyeceğiz. Kolay oldu lan. Bosna'nın hemen yıkılacağını beklemiyordum. Ve bu sayede Sırbistan'ı aldık abi. Yani etrafını çevreledik. Bosna Hersek'e bir barış yollayalım hemen. Avrupa'da yavaş yavaş büyüyoruz. Hadi bakalım. Bir tur geçeceğim. Bosna Hersek'in bir tarafı bize çekmiş abi. Asimilasyonda fazla oynama olmadı. Şimdi 7000'lik bir ordum var. Tabii ki de burada asker basamayacağım için haliyle. Yeni aldık çünkü.
54'lük yerlerden ben asimilasyonu tamamlayalım. Şöyle bir nüfusumuza falan bakmak istiyorum. 1 milyon 69 nüfus. Sofya başkent. Porto Novo en büyük şehrimizmiş. 44.563 insan var. Ve 155.000 ekonomi abi. Ben Sırbistan'dan gerekli 2 tane toprağım vardı herhalde. 3 tane. Onları almam gerekiyor. Ondan sonra artık Romanya'ya yöneleceğim. Burada 7000'lik orduyu bırakacağım. Pristina'dan hazinem boş. Şöyle biraz basayım abi. Sırbistan zaten savaştan yeni çıktı. 26.000 ekonomisi var. Güzel. Tamam, güzel abi. Aslında biraz ekonomik artış yapsak mı Sırbistan'a? Yok, bunu Sırbistan'a alalım. Senin nüfusun kaç? 170.000. 26.000. Tam istikrarı var lan. İsyan çıkabilir yani burada. Tamam o zaman abi. 144 kişi ölmüş lan bizden. Koronavirüsünden. Püh, hepsi dayanamıyorlar bizimkiler. Ben buradan basayım abi asker, basabildiğim kadar. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Bak şimdi. 7000. Aa dur lan, Yunanistan'dan top. Ulan var ya. Bu ne lan? Nijer bize karşı savaş ilan etmiş. Bak şimdi. Şimdi Fas bize savaş ilan etmiş. Fas sen ne alaka da? Nijer sen ne alaka abi? Ama vermezsen ben zaten buradan vasal bırakmak zorundaydım abi. Şimdi o zaman şuradan bir tane öylesine bir devlet bırakalım abi. Bir medeniyet seç. Ne olsun lan buraya? Afganistan olsun. Başkenti de ayarla. Bana ömür boyu bağlı olsun. Tamam, artık geçemeyiz abi oradan. Abi Fas çok saçma da. Anlamadım Fas'ı, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Abi Nijer kabul etti, Fas kabul etmedi ya. Neyse Fas'ı zaten ben kendi benim topraklara gelsin yollarım ben abi oradan. Geliyor mu lan? Abi Amerika'nın burada ne işi var?
Türkiye mi çıkıyor? Lan sakın Türkiye çıkıyor deme. İran'la savaştaymış. Kime gidiyor bu? Rusya kesin abi. Kesin Rusya'ya gidiyor. O zaman ben bir hemen ekonomi büyümesine vereyim. Şuradan da hemen 87'lik yere asimilasyon yapayım. Abi Romanya'nın burayı almaması o kadar güzel oldu ki. Yunanistan'ın burada kaldı ve ben şu şekilde abi baksanıza. Yunanistan'dan bir tane toprak alacağım sadece. Çok rahatladım yemin ediyorum ha. Şimdi güzel bir plan yapalım hemen. Buradan kurtulmamız lazım. Sofya'yı güven altına almam lazım. Çünkü başkentimin dibinde abi. Bunu yapmak zorundayım çünkü. Hadi bakayım. Umarım param yeter şunlara da. Koronavirüsü kaç olmuş bizde? Aa, burada savunma pozisyonu 20 abi. Burada kale kurmamız lazım. Oyunda yeni bir takım şeyler değişmiş. Şimdi kusura bakma kardeşim sen. Seni almak zorundayım. Başkentim senin yanındayken çok tehlikede duruyor. Bulgaristan'la oynamak çok rahat abi. Hiçbir takım sıkıntı çekmedim. Tamam, yenildi. Gel bakayım. Şimdi siz şuraya gidin. Sen de buraya git. Sen de buraya git. Sen kaleye gel. Sen de Prisani'ye gel. Tamam, güzel. Ha, Fas barış yolladı. Kabul et, kabul et, kabul et. Ya oğlum, barış yolladıktan sonra bir de tur verdim yanlışlıkla. Tamam, güzel. Hiçbir sıkıntımız yok zaten şu anda. Bu Fas ne alaka hala anlamış değilim abi. Hemen şu Sırbistan'ın barışını kabul edelim de almasın abi. Sırbistan özgüven kapar. Bak dedim abi. Son anda aldık orayı. Son anda kurtardık. Ama bu Fas'ın kellesini alma zamanı geldi.
Abi de yağmalıyor ya, yüzsüz ya. Yemin ediyorum yağmalaması var ya, beni daha da çok yoruyor. Lan niye yağmalıyorsun? Ben senin topraklarını alınca direkt yağmalamayacağım. Alacağım, gel. Ve sana acımayacağım. Şu deniz limanlara çekeceğim askerleri. Tamam, güzel. Şimdi Sofya'nın kalesini arttırmamız lazım. Sebebi eksi 20 abi. Sofya'nın kalesini arttırmamız lazım. Şu an hiçbir güvencemiz yok. Bir kale kur bakayım sen şuraya. 2 tur. Bir tur. Tamam, kalemiz 2 level oldu. Yatırım yaptırmayalım. Kalsın böyle. Dur bakayım be. Ekonomi büyümesine verdim. Sonra Banjalaka'yı falan asimilasyon yapıyorum hemen. Yunanistan'dan şu toprağı aldıktan sonra direkt olarak biraz gelişeceğim. Tamam. Oğlum sana nasıl hareket puanı geliyor da bana gelmiyor ya? Şuna bak. Minicik askerlerle bana ne yapıyor? Şuna bak ya. Çin muzaffer derken. Benle mi savaşıyorsun Çin? Çin ne alaka oğlum? Şu an benden giden bir şey yok. Umarım olmaz. Tamam. Sonra şu askerleri şuradan yok edeceğim. Bunları da buraya toplayacağım. Yunanistan aldım. Alexandropoli'yi de hemen şöyle bir asimilasyonla bitireceğim abi. 10.000 askeri de şu limana çekeceğim. Sonra geri kalan yerlerde asimilasyon yapacağım. Ama tabii ki de şöyle bir güven almamız lazım. Sebebi 10.000 asker şuraya bir gelsin. Abi bu ne ya? Şanssızlık üstüne şanssızlık. Sen bana niye savaş ilan ettin şimdi? El Müslüman niye? Benim de dostlarım var bak, haberin olsun. Peki. Bir barış müzakereleri denesek abi. Ya şimdi ben sana tek atacağım, bundan eminim. Araştırmayı kıssak.
Şimdi sen buraya geç. Başkentimizi korumamız lazım son canımıza kadar. Aha, başkente geliyorlar. 14.000 asker çok güzel. 14.000 askerden kurtulmamız lazım. Abi darlandım. <laughs> Ben bu savaşı kazanırım. 10.000 buraya. 4.000 buraya. Aşağıdaki şeyden, Romanya'dan yardım isteyeceğim. Başka bir çarem yok. Yoksa abi burada büyüyecek. Benim para da yetmiyor. Romanya yardım etse. Tabii şu an bakayım be. Biraz daha tutabilirim belki. Artık tutamam abi. İmkanı yok, tutamam. Fas da geliyor. Oğlum Fas niye geliyor? Bu savaşı Romanya'yı davet etmek zorundayım. Yoksa beni yutacaklar <laughs> abi. Teklif gönder. 1616'yı buraya, 4000 buraya Sofya'ya. Oğlum Fas gelirse biteriz biz. Aa, Romanya zaten bekliyormuş abi. Hay sizin ben. Şimdi Sofya'yı aldık. Sofya'yı aldık ama nasıl aldık? Abi ben Fas'ın topraklarını istemiyorum ya. Bunlar böyle kapışsınlar burada bak. Bunlar böyle bir şeyler yapsınlar. Fas'ta uğraşamam çünkü. Bulgaristan'ı bölmeye çalışıyorlar. Bölümün başında böyle bir şey mi olur lan? Ya kardeşim bak param da yok. Bir salın beni. <laughs> Beni yutuyorlar şu an. Bölümün iptal olmasını istemiyorum. Bak dur bir. Aha da gelmişim. Budapeşte'yim. Ah bitti. Tamam, Budapeşte'i aldım. Onlar da benim başkenti aldılar. Lanet olsun. Ama benim elimde büyük bir koz var. Romanya buradan girse Belgrad'dan.
Ne olur burada askerin olmasın. 551. 800, şunlar buraya. Macaristan yazıyor abi burada. Sen de Romanya bak, bir şeyler yap. Yenileceğiz Romanya, bir şey kurtar beni. Şimdi asker alsam. Abi Fas'ta şeyi kabul etmedi ya. Cezayir Savaşı da olmadı. Adam sırf Macaristan'ın sınırı var diye saldıramıyor bak. Yaklaşsam beni öpecek. Ulan kendi sınırlarımda rehine alındım. Ben bu sınırları nasıl kurtaracağım? Bir şey yapacağım abi, dur. Tamam, güzel. Ben bu savaşı kazanmam lazım. O yüzden çok zor durumda olsam bile şu şekilde bir şey yapacağım. Aa, askeri bitmiş. Bu sayede Macaristan'ı kendim aldım abi neredeyse ya. Romanya hiçbir şey yapmadı ki. Sadece tutuyor bak. Orada iki tane toprak var, onları tutuyor. Onlar da benim giriş çıkış kapım abi. Yardım eden yine olmadı. Yemin ediyorum. Bizden başka dostumuz yok ya. Bakayım bu. Artık herkes sorguluyorum abi. Bu sen bizden misin lan? Hayır abi. Şöyle şuraya asker bas. Manyak herif. Ta nereden nereye 32 askerle geliyor. Bunların topu manyak ya. Abi hazır Fas buraya abi. Hiçbir şekilde ticaret talep edemez, bir işe yaramadı. Hazır Fas saldırmıyorken şöyle bir şey yapmak istiyorum. Talepleri gönder. Aha. Evet, yeniden bir savaşa girdik abi. Her şeyden kendi başımıza çıkmaya çalışıyoruz. Siz buraya, sen buraya.
Tamam. Kurtardık abi. Hemen şunları bas abi. 8500, 17.000. Avrupa devletleriyle artık çok sıkı savaşlara gireceğiz bundan sonraki bölüm. Bundan eminim abi. Bir yandan koronavirüsü. Her şey engel alıyor abi. Her şeyi elimizden alıyor. Tamam. Şöyle bir genel istatistiklere bakalım. Koronavirüsü mü veba? Oğlum. Vebadan ölümler geldi şimdi de. 1.384.000 nüfus. Sofya başkent. Porto Novo yine en büyük şehrimiz. İstikrar artacaktır eminim. 198.000 ekonomi. Şöyle baktığınız zaman sadece Romanya'dan toprak kaldı. Romanya'daki toprakları alırsak ve Ukrayna'daki toprakları ikinci Bulgar'ı kuracağız. Ama benim amacım en çok Avrupa devletleri yıkmaya çalışmak. Ondan sonra zaten kaldı. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmına Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Bay bay.